Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ve arkadaşlar size bir haberim var. Yarın olacak bir Brawl Talk açıklamasına göre yeni bir karakter geliyor. Karakterin ismi şu an belli değil arkadaşlar. Şimdi size karakterin detaylarını göstermek gidiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi karakterin suratında bir yıldız işareti vardı. O yıldız işareti Tick'te de var arkadaşlar. Bu anlama göre bu, bu karakter Tick'in ailesinden mi geliyor yoksa bir detay olarak farklı bir şeyden mi geliyor? Ama karakter olarak güzel bir karaktere benziyor arkadaşlar. İsterseniz karakterin daha da detaylarına gidelim. Tıkladığımıza göre arkadaşlar, buraya tıkladığımızda arkadaşlar Brawl Stars kanalı yarın saat on birde bir açıklama yapacak arkadaşlar. Yaz canavarları bir tane video atacak. Buradaki canavar gelecek arkadaşlar. Yeni bir karakter işte. Karakter işte, işte suratı yıldız olduğu için biraz Tick'e benzetiliyor. O yüzden hangi, hangi karakter çıkacağı belli değil ama güzel bir karakter olacağı belli arkadaşlar. Bir de başka bir detay olan arkadaşlar size söyleyeceğim arkadaşlar. Yani başka videoda atacağım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle açıklamalar, yeni videolar istiyorsanız kanalıma abone olun, like butonunu kırın ve diğer videoda görüşürüz arkadaşlar.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.